Günaydın arkadaşlar. Edirne'den hepinize yağmurlu bir havadan selamlar, sevgiler, saygılar. Umarım herkes iyidir. Ben de iyiyim Allah'a şükür. Bu gece yağmur yağdı. Yani bugünlerde hep gece yağıyor zaten. Sabahleyin böyle yağarken yakalamışken çekeyim dedim. Bakın temizlemedim. Şu anda en azından ıslak yumuşak ama kargalar ne yapıyor görün. Bu mermer hep böyle. Hatta daha daha fazla. Tabii ben temizlemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ama şu anda temizlemedim ve yağmur şuraya kadar geliyor. Kapalı duvarın olduğu yere kadar şu an gördüğünüz gibi. Yani şu şekil göstersem daha yeter. Bu balkonun en sevdiğim yeri zaten bu. Böyle içinin duvar içinde olması şu şekil. Sadece şu kısım, bu kadar kısım dışarıda. Yine bu şekilde. Bu tarafı da öyle. Neyse şu kargaları falan şöyle göstereyim sessizce.
Evet, balıklarımız tavada. Aslan hamsi almıştı. Hatta kendi burada mısırını buladık. Dizdi. Birazdan pişireceğiz. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Ben de roka ıslattım.
Sirkeli suya kuru soğan, turp böyle yiyeceğiz inşallah. Oo, süper. Aslan Bey bu işin ustasısın vallahi.
Evet, benim işim bu.
Bu arada balığı ayıklatıp alabiliyorduk. Bunu dünden almış dolaptaydı. Aslan Bey ayıkladı. Az önceki çektiğimde söylememişim. Hakkını yemeyelim. Hak yemem, hakkımı da yedirmem. <laughs> Burada yine benim meşhur gülüşüm olsun. Ee, arkadaşlar gerçekten Aslan aldı, ayıkladı. Kendi ayıkladı. Yıkadı, unladı, kızartıyor. Şu an sallıyor. Tamam Aslan Bey, heyecan yapma. Neyse birazdan sofrada çekeriz. Benim şakalarıma artık alıştınız arkadaşlar. Böyle dışarıdan gelip yeni izleyen olursa şuna bak falan derse, arkadaşım birazcık beni izle, ondan sonra anlarsın zaten. Evet, balığımız hazır. Şöyle. Gördüğünüz gibi hamsiyi zaten sevmeyen yoktur. Biz de aynen o şekilde. Ekmeği de böleriz diye kesmedik. Balık, roka, kuru soğan, turp da var. Aa, şöyle. Vallahi harika oluyor arkadaşlar. Böyle bu akşam menümüz böyle. Aslan Bey'in eline sağlık. Şimdi ben afiyetle yiyeceğim inşallah. Allah olmayanlara da versin. Allah kimseyi aç açık bırakmasın. Hadi bize afiyet olsun.